Bugün sizlerle beraber SolidWorks Visualize eğitim serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz arayüz ve belli başlı ayarlar üzerine gerçekleşecek. Birkaç tane de püf bilgi vereceğim ben size ayarlar için. Şu anda Visualize ekranını görüyorsunuz ekranda. Bakın, Visualize'ı ilk açtığınızda böyle bir ekran gelir karşınızda. Burada son kullandığınız projeleri görürsünüz bu sekmenin içerisinde. Örnek projelerde Visualize'ın, yani SolidWorks'un bize sunduğu kısımları görürüz. Yani mesela burada bir araba modeli var. İndirip kullanabilirsiniz. Bunları kullanmanız sizin için faydalı olacaktır arkadaşlar. Burada zaten önceden hazırlanmış projeler bunlar. Render tuşuna bastığınızda çok güzel görüntüler görebilirsiniz. Biz o görüntüleri nasıl yapacağınızı göstereceğiz ama olur da deneyim kazanmak isterseniz bunların üzerinden de ilerleyebilirsiniz. Son SolidWorks belgelerine gelirseniz de SolidWorks'te yaptığınız modelleri tek tek görürsünüz burada arkadaşlar. Bunlardan istediğinizi çekip açabilirsiniz. Şimdi biz son kullanılan projelere tekrar gelelim. Yeni bir proje ortamı açalım. Sizde de böyle açacaksınız. Sadece yeni proje açtığınız zaman karşınızda böyle bir ekran olmayabilir. Yani arka planı gri, örnek veriyorum birebir formatlarda böyle bir ekran size gelmeyebilir. Çünkü ben varsayılan şablonu değiştirdim. Bu varsayılan şablonu ilerleyen zamanlarda videolarda göstereceğim. Şimdi temel olarak sadece arayüz üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şu sağ taraftaki bölüm bizim aslında temel olarak kullandığımız bölüm. Mesela bakın, şuradaki modeller bölümüne geldiğim zaman burada bir model görmüyorum. Şuradaki tuşa basarak yeni bir model ekleyebilirim. Modelimi mesela ok ekleyebilirim, kutu ekleyebilirim, daire, karmaşık düzlem, karmaşık duvar, bu tarz geometrileri ekleyebiliyorum ben. Ama burada bizim asıl kullanacağımız kısım modeli içe aktar kısmı. Bunu aynı zamanda dosyanın içerisinden de son kullanılan belgeler veya bir içeriye aktar gibi seçeneklerle aktarabiliyorsunuz. Genel olarak ben buradan gerçekleştiriyorum. Daha kolay oluyor. İlgili parçamı içeriye aktarıyorum. Aktarma ekranında bakın buradaki aslında tamamen bütün birimler gelmedi. Genel olarak bu OBJ datası olduğu için gelmedi. Biz örnek veriyorum bir solid part veya solid assembly atadığımız zaman kamera, görünümler, geometrisi, animasyonu varsa animasyonu gibi seçenekler olacaktır. Buradaki seçenekler full tick olursa, yani full tick dediğimde şu, yani hepsi seçili olursa yüklemesi biraz daha uzun sürebilir. Bunlara dikkat ederek ilerliyoruz. Hangi eksenin dikey, hangi eksenin derinlik olduğunu, bunların hepsini belirliyoruz ve ona göre aktarıyoruz arkadaşlar. Tamam'a basıyorum. Modelimizi içe aktardık. Şimdi detaylıca ele alacağız belli bölümleri. Öncelikle aktarır aktarmaz Visualize'ı ilk defa açıyorsanız kesinlikle buraya gelin ve bir render modunu etkinleştirin. Bunu etkinleştirmemizin ana temel sebebi ekran kartını tanımlayacaktır. Sizde biraz geç etkinleşebilir ekran kartını tanımlamadığı için. Şimdi bunu tanımladıktan sonra araçlar bölümüne ve seçeneklere geliyoruz.
Bakın burada varsayılan proje kısmı burada. Bunlara sonra değineceğim. Burada genel olarak 3D görünüm penceresine geliyoruz. Burada işleme motoru vardır. Diğer programlardan işte V-Ray motorları olsun, Corona render motorları olsun. Bunları deneyimleriz. Burada ise daha çok şunun üzerinden ilerliyoruz arkadaşlar. Visualize'de her şey daha basit olduğu için belli başlı render motorları var. Bendeki sürüm 2025 sürümü olduğu için Nvidia'nın motoru yok ama önceki Visualize sürümlerinin içerisinde Nvidia render motoru var. Onu kullanmanızı tavsiye edelim. 3ds Stellar motoru da bizim için daha uygundur ama AMD Radeon Pro Render motorları ise tamamen AMD ile çalışan motorlar. Yani daha çok hatayla karşılaşırsınız. Visualize'ın bize sunduğu diğer bir artı sadece CPU değil, hem CPU hem GPU ile render yapabilmesi. Motorlarını da ona göre seçip ona göre optimize etmesi. Ben tabii ki de burada CPU yükünü sıfırlıyorum. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Sizde bu etkindir. Bunu en sona getirin arkadaşlar mesela. Böyle bir görüntüsü vardır sizde veya böyle görünür. Burada yapmanız gereken işlem şu. Bunu %1'e getirin. Kapatın tamamen. Ardından burada Judo özelliği etkin GPU'lar diyor. Benimki laptop olduğu için onboard ekran kartı da var. Yani işlemciyle gelen ekran kartı da var. Bunu devre dışı bırakıyorum. Burada normal ekran kartımın seçili olması gerekiyor. Bu ayarı yapmamın sebebi de CPU'yu sıfırlıyorum ki render alırken arka planda işlemlerimi yürüteyim. Eğer %100 olursa, işlemcimiz çok zorlarsa ben internet tarayıcısında bile gezemem. O yüzden işlemciyi devre dışı bırakıyoruz. Sadece ekran kartını kullanıyoruz. Burada minimum 4 GB'lık ekran kartı olursa sağlıklı olacaktır. 2 GB'da da render alabilir ama denoiser dediğimiz bir ayarımız var. Onu da göstereceğim şimdi. O ayarı etkinleştiremezsiniz. Onun için minimum 4 GB olması lazım. Burada aşağı bölüme kaldırıyoruz ve bakın maksimum çözünürlük bölümü var. Burada ben pencereyi doldurda kullanıyorum. Yani monitörüm neyi destekliyorsa, yani ekranımın tamamını kaplasın. Bakın arka plandan görüyorsunuz, geometri tamamen ekranı kaplıyor. Burada pencereyi dolduru seçiyoruz. İşleme geçişleri denilen bölüm var. Burada hızlı ve doğru. Doğru dediğimiz neydi? Bizim render'ı etkinleştirdiğimiz kısım. Hani o turuncu iç içe geçmiş bölüm vardı ya, orası. Kaç geçiş olacağını söylüyor. Şimdi buradaki sistem şöyle oluyor. Geometri var ama ekrandan tek tek geçiyor böyle. Tek tek işleyerek geçiyor ekran kartıyla. Bizim de burada bunu minimum tutuyoruz ki bu ön izleme kısmında 200 geçiş yapsın. Bu 200 geçişi yapsın ki ekran kartımızı çok yormasın. Ben bunu 10.000 de yapabilirim. 10.000 geçişe gerek var mı ön izleme modunda? 10.000 kere yeniden işlemesine. Render alırken bile 10.000 kere geçiş yaptırmıyorum ben. Yani o yüzden bunları bu şekilde düşünebilirsiniz. En kısa da tutmanızda fayda var. Genelde bu 3000'de olur. Siz bunu 200 yapın. Hata giderici bizim denoiser dediğimiz bölüm.
Bakın şurada beyin işaretine benziyor. Şurada gördüğünüz kısım. Eğer oyun oynuyorsanız Nvidia'nın DLSS teknolojisi var bilirsiniz. O DLSS teknolojisinde ne yapar? Kareleri kendiliğinden oluşturur veya upscale eder. Yani 720 ise diğer karelerini 1080p'de hayal eder. Oraya gelecek deyip gösterebilir. Şimdi burada da aynı işlem mevcut. Yani aslında oyun için geliştirilmiş bir işlemi biz aslında iş dünyasında nasıl kullanıyoruz? Burada da şöyle bir etki yaratıyor arkadaşlar. Ben gerçekten çok faydalı olarak kullanıyorum bunu. Tabii minimum 4 GB ekran kartı gereksinimi sağlıyor burada. Mesela diyor ki 50 geçişte hata gidermeye izin ver. Yani şu şekilde ilerliyor. 1, 2, 3, 4, 5 diye her bir kareyi tek tek geçiş yapıyor ya. Yani kareleri tek tek üst üste koyarak çekiyor aslında fotoğrafını. En son birleştirecek gibi düşünün. 50. geçişe geldikten sonra yapay zeka devreye giriyormuş gibi hayal edin. Kendisi otomatik tanımlamaya başlıyor. Bunun örneklerini render alma kısmındaki bölümlerde göstereceğim arkadaşlar. Şu an çok değinmiyorum. Bunu ben 50'de tutuyorum. 51 geçişte de render'ımı bitiriyorum. Çok güzel kusursuz bir görüntü elde etmiş oluyoruz burada. Ve hata gidericinin de açık olması lazım. Ekstra bir bölüme çok değinmeyeceğiz. Kullanıcı arayüzü bölümünde ise ben temaları koyu kullandığım için koyuyu seçiyorum. Burada diğer destekler de var. Navigasyon modu da SolidWorks'tan aşina olduğumuz için SolidWorks'unkini kullanmış oluyoruz. Ve burada tamam deyip çıkıyoruz. Ekstra bir içeriye aktar, dışarıya aktar bölümlerine çok değinmeyeceğiz zaten. Tamam'a basıp çıkıyoruz. Şimdi buradaki bölümde bu aracı bir renklendirip getireceğim ben sizin ortamınıza. O şekilde ilerleyelim. Renklendirilmiş halini ekrana getirdik arkadaşlar. Burada bizim genel olarak yaptığımız şeyler renk atamalar. Bunu nasıl yaptığımızı göstermeyeceğim ama ufak bir değiştirme işlemini göstereceğim. Mesela parçanın üzerinde herhangi bir konuma tıkladınız. Bakın burada bütün parçayı seçer. Bizim üst toolbar'da mavi, mor ve görünümler diye sekmemiz var. Bunlar seçim araçlarımız. İşte alt montaj, üst montaj gibi düşünün bunları. Burada bu algıyla yaklaşmamız lazım. Burada biz görünümü seçiyoruz. Görünümü seçtikten sonra şu kırmızının olduğu kısmı seçiyorum ve görünüm sekmesine geçip ilgili parçamızı gösterdim. Bakın mesela ben bunun rengini buradan değiştirebilirim. Mesela şöyle bir renk yapayım ki en azından güzel bir rengi böyle görünmüş olsun. Bu şekilde ilerleteceğim ben süreci. Burada da diğer görünümleri görebilirsiniz. İkinci kısmı sahne ve ışıklandırma kısmı. Burada sağa tıklayarak sahne ve ışıklandırma ekleyebilirsiniz. Bunların hepsine detaylıca değineceğiz. Kamera bölümünde ise dedim ya sınırsız kamera ekleyebiliyorduk biz buraya. Aslında bir stüdyo ortamı gibi düşünüyoruz ve milyon dolarlık kameralarımız var arkadaşlar burada. Bir de film kameralarımız. Siz sadece o kameraya belli başlı ayarları ekleyip özelliklerini gerçekleştiriyorsunuz. Birçok seçeneği var burada.
Kameranın hangi ölçekte çekeceği gibi durumlar da mevcut. Perspektif açısı, odak uzunluğu. Bu tarz aslında fotoğrafçılıkta kullanılan terimlerin hepsi var. Kamera bölümüne ayrıyeten değineceğiz zaten arkadaşlar. Sadece temel olarak göstereyim. Malzeme atama kısmı da buradan da gerekli malzemeleri atayabiliyoruz. Aslında burası da bizim kütüphanemiz. Buluttan da yani internete bağlı şekilde de çekebiliyoruz. Eğer crack'li kullanıyorsanız burası açık değildir. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Yerel olarak kullanabilirsiniz o şekilde de. Tabii crack'li kullanımı tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Öğrenciyseniz diye söylüyorum ben bunu. Genel olarak bu şekilde ayarlar ve malzememizi mesela buradan seçimini yapabiliyorduk ya. Buradan da mesela ağırlık merkezini değiştirme ve hareketini yapma gibi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Mesela bakın şu şekilde işlem geldi. Mesela ben buradan yaparsam böyle objeyi bayağı da uzatmış olurum. Tabii Ctrl Z yapayım. Ağırlık merkezi de tam bu noktada. Bu tarz şeyleri de animasyonlarda göreceğiz. Sadece rotasyon, kitleme gibi kısımlar burada mevcut. Şuradaki bölümde de bakın izometri, yandan, üstten bunların hepsini ayarlayıp işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ben şöyle bir açıdan bir render almak istiyorum açıkçası. Tam böyle estetik görüneceği açı olsun ki güzel görünsün. Arabanın rengi güzel oldu ama ben bu kırmızıyı sevmedim bu arada. Genel olarak arayüzle ilgili anlatacaklarımız kısımlar bitti arkadaşlar. Ben parçamızı seçelim. Bir tekrardan şöyle bir renge mi getirsem acaba? Tam kırmızı mı olsa sarı olsun ya. Hem kapak fotoğrafında da güzel görünür. Biraz böyle sarımsı bir renk tercih yapalım. Hatta sarımsı değil de bugün yeşil giymişiz. Koyu yeşil temalı bir şey yapalım arkadaşlar. Tam şöyle şu yeşillerde bir şey oluyor. Tamam, böyle de güzel olur. Bugünlük de böyle olsun. İçerideki body kısmı da mesela hangisi olabilir? Tam böyle beyazımsı bir renk olsun ki daha da güzel olsun. Direkt bakın burada şeydi rengi, ben değiştirmiş oldum. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Kameralardan da biraz açısını değiştirdim. Bu şekilde gerekli işlemleri gerçekleştireceğiz. Genel olarak arayüz bu şekilde. Render alma işlemini de buradan gerçekleştiriyoruz. Ama ben render alma kısmını gerçekleştirmeyeceğim şu anlık. Genel olarak arayüz içerisinde anlatacaklarım bu kadardı. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arayüzden temel olarak bahsettik arkadaşlar. Arayüzle ilgili kafanıza soru kaldığını düşünmüyorum. Zaten çokça basit bir arayüze sahip. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.